Araştırdım, sordum eskilere, öyle yapıyorlarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Örtü seriyorum arkadaşlar. Neden örtü seriyorum? Çok kıymetli. Sizde hiç saman altın oldu mu? Bizde saman bizim köyde altın oldu arkadaşlar. Bizim burada. Neden Ülker abla diyeceğiniz? Şu gördüğünüz Selendi'nin sarı sarı samanı dediğimiz hayvanların yediği saman. Ama bu altın oldu, altın. Aha. Örtü seriyorum ki seneye bir daha altın gibi aramayayım diye. Örtün şöyle örtün üzerine samanı koyuyorum arkadaşlar. Kaç yere sordum, kaç yere gittim. Altın arasam zarafta bulabilirsin. Parayı verirsin alırsın. Bunu ben bulamadım desem siz inanacağınız mı? İnanın. Kaç tane insana gittim. Kaç tane insandan böyle istedim, ricada bulundum. Sağ olsun Yaşar, Ziya kardeşim oğlu Yaşar verdi. Ama onun samanı küflüymüş, yağmur yemiş. Küflü de gıda için kullanılmaz <coughs> diye kullanmadım. Onu geri götüreceğim. Başka bir yere, başka bir yere, kaç kaç yerlere isim vermeyeceğim. O kadar kıymetli oldu ki bir çuval samanı böyle bulamadım arkadaşlar. Şimdi bunu da kim verdi? Sağ olsun, Allah razı olsun Meyrem kankim Kuşu köyünden. Abo kankim sen saman mı arıyorsun? Bende var tertemiz çuvalda, koyunlar için almıştık. Şimdi de koyunumuz yok kaldı dedi. Ben de seneye bir daha kullanmak için böyle altına örtü serdim. Bulmuşuk ana dedim, kıymetli. Belki bulamam böyle. Kullanılırsa ikinci kez sizlere soruyorum. İkinci kez kullanılır mı acaba? Ha, samanı böyle güzelce serdim arkadaşlar. Samanı serdikten sonra domatesleri samanın üzerine döşeyeceğim. Bakıyorum çatla patla çürüğü var mı diye. Eskiler samana gömermiş. Biz de öyle yapalım dedik de sel sularından kurtardığım domatesleri, yani çıkarıp yıkadım domatesleri samana saklayayım bakalım. Şöyle döşüyoruz. Görülüyor değil mi?
Döşeyeceğim. Ben eskilerin böyle saklama koşullarını canlandırmak istedim. Videolarıma taşımak istiyorum arkadaşlar. Siz biliyorsunuz beni zaten. Eskiler ne yaparsa güzel yapar. Onlar da var. Eskilerde var. Yani şimdi bizler hemen dondurucuya at veriyoruz. Kolayına falan kaçıveriyoruz. Onlar hem doğal yedi hem de böyle uğraştılar. Güzel güzel. Benim domateslerim şöyle diyeyim. Emeğe emek yetiştirdik. Bu da çatal. Bakalım çürüyecek mi? Samanda ne kadar kalacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu da geremiş. Geremiş demek şu gibi çakırlı. Hem çakırlı deriz, geremiş deriz, çakırlı deriz, deriz de deriz. Dabana saman serdik. Üzerine domatesleri şöyle görüldüğü gibi seyrekçe döşedik. Ne yapıyoruz şimdi? Üzerine saman. Düzeltiyoruz ve aralarına şu iki domatesin boşlukları belli zaten, şöyle şöyle. İkinci sırayı döşüyorum. Siz bunu tahta kasaya döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Tahta bir kasa olur. Şöyle. Tahta kasa yoktu şu an, onu da bulamam zaten. Bir ay saman aradım, bir ayda tahta kasa bulacağım diye uğraşamayacağım. Böyle döşeyeceğim gidecek, fark etmez. Siz dediğim gibi kasanın içine ya da şöyle tahta çakırıktan sandık gibi şeyin içine döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da döşüyorum. Tekrar yeterince saman atacağım üzerine. 3 katı döşüyorum. Üçüncü kat bu şimdi. Şöyle döşeyim. Allah ağız tadı versin herkese. Bize de versin inşallah yaradan bir Mevlam. Böyle böyle arkadaşlar işte. Biz gari kış hazırlıkları var hızıyla hala devam ediyor. Tabii elimizde bulunan ürünleri, böyle yetiştirdiğimiz mahsulleri çürümesin diye herkes gibi biz de uğraşıyoruz. Çürümesini istemiyoruz.
Çürüyecek. Yarısını çöp yiyecek. Yarısını biz yiyeceğiz. Değil mi Şahin?
Evet Ülker Hanım.
Hoş geldin Şahin.
Hoş bulduk.
İyi mi?
Evet, çok güzel. Emeğine sağlık.
Oluyor mu?
Hı.
Olur, Allah'ın izniyle olur. Heh, bu kadar işte. Heh, böyle şimdi üçüncüyü tekrar samanla örteceğiz. Üçüncü katı da döşedikten sonra sevgili arkadaşlar şöyle tekrar örtüyoruz. Domates saklama koşulu. Saman sıcakta serin tutar, soğukta ısıtır. Öyle mi Şahin konuş?
Tabii tabii Ülker Hanım. Eski insanlar mesela üşüdükleri zaman samanlığa girerlermiş yani.
Saman sıcak tutar diye değil mi?
Saman sıcak tutar diye yani tabii.
Üşüdükleri zaman mı?
Tabii. Şimdi işi oluyor ya böyle hani Eylül ayına kadar eskiden şeyler sürermiş. Yani öküzlerle sürüldüğü için sabahları soğuk oluyor ya.
Hı hı.
Ben çocukken de yapardım. Buğday saplarının içine girer uyurdum orada yani sabah yani.
Şeyde mi?
Harman yerinde.
Harman yerinde mi?
He, Tınaz'da.
He, Tınaz'da.
Orada soğuk oluyor sabahları ya o zaman yani Eylül'de burada havalar soğuyor sabah yani.
Hı hı. Tabii.
Gece mesela orada onun içine sapın içine yattın mı orada sıcacık durursun yani.
Hı hı.
Hiç üşümezsin yani.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bu işlem tamam değil mi?
Tabii.
Buradan yiyeceğimizde böyle bakıp bakıp alacağız. Kızaranı alacağız, yiyeceğiz. Artık kontrol edeceğiz. İnşallah biz böyle bir yere falan gittiğimizde üşümeyecek. Domates arkadaşlar ve kabak soğuğu sevmez. Domates soğukta göğer verir. Sıcakta hızlı kızarır, geçer hemen. Böyle olgunlaşır. Soğukta da üşüdü mü benek benek olur, çürür.
Bir takipçimiz şey yazmış Ülker Hanım benim videonun altına.
Heh.
Kabak videosunun altına. Ülker Hanım siz o kabakları topladınız ama güneşte balkonda bekledin.
Hı. Evet.
Demiş eğer demiş içerikileri alırsanız demiş onlar hep çürüğü demiş yani.
Dışarı güneşe çıkaram.
He, balkona serin güneşte demiş.
Şöyle o gün yağmurluydu ya.
Hı hı.
Ondan altına yaygı ya. Öyle bir de kaba yere koymazsan da çürütüyor. Nasıl bir şeydir?
Hmm,
Direkt betona koy hemen çürüyor. Altına yaygı.
anladım. Hmm,
Dedim ya kabak, domates yaşı nemli kalsın hemen çürür.
hmm.
Ben zaten onu geçen sene paylaştım. 3 gün güneşte beklettim. Bu sene de yine şura güneşe alan.
Evet. Hı hı.
Zaten işte bu kadar kabağımız var. Gündüzleri akşamları örtem.
Tamam.
Gündüzleri açam. 2-3 gün dursun, ne olacak?
Dursun yani. Ha.
Alırız ya. Alırız.
Don olmaz değil mi?
Gece mi?
Hı.
Don yok. Don hava durumuna bakarız.
Tamam. Tamam.
Aha böyle gönül dostlarım. Şimdi samanı gerçekten çok zor bulduğum için Hani israf olsun istemediğim için böyle altına yaygı yaydım. Seneye bir daha kullanırım diye.
Tabii.
Tabii ki temiz saman mis gibi tınaz kokuyor. Hemen göynüyenleri, işeyleri bir taraftan Şahin alıyor, doğruyor, melemen yapıyoruz, yiyoruz.
Evet. Yiyoruz bunları galiba.
Ama hepsini bir günde nasıl yiyeceksin?
Tabii. Ancak kahvaltıda bu kadar yiyebiliyoruz yani.
Ama da yiyoruz değil mi?
<laughs> Yiyoruz yiyoruz, boş ver.
Yiyem. Kaya tuzunu ekip ekip yiyoruz.
Aynen öyle. Hı hı. İyi, ben kahvaltı hazırlıyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Maşallah 3 kat 4 kat domateslerimi sıraladım. Samanla örttüm. Yarım çuval samanım arttı. Allah Meyrem arkadaşımın kesesine bin bin bereket versin. Ücretini de almamış. Tabii ben üzerimde bırakmam. Daha önce dalıyla budayla astığımız domateslerimiz. Bunları da Allah'ın izniyle tüketeceğiz. Şunları Kevserler gelecek. Onlara saklıyorum. Onlara bekliyorum. Doğrayacağım. Çekirdeğini alacağım, yani tohumunu. Şöyle işte. İnşallah Allah'ımın izniyle Yaradanım ağız tadı versin herkese, bize de versin. Dedikten sonra kışa domates saklama yönteminden bir videonun daha sonuna geldik kilerden. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım.